Evet arkadaşlar, bugün şu lanetli yere gireceğiz arkadaşımla.
Evet arkadaşlar. Evet.
Hadi başlayalım. Tut kanka.
Evet. Ver.
Çok tehlikeli şeyler var. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Olamaz. O ne? Dur açım. Hayır. Kaan. Arkadaşlar. Çin gördüm arkadaşlar orada. Çin neydi öyle? Evet arkadaşlar. Olamaz. Bir geliyor. Olamaz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sopa vurdum. Eğer buradan birisini bulursak onu döveriz.
Yardım edin.
Aa! Olamaz. Evet arkadaşlar. Şuradan biri var. Olamaz. Olamaz. Cadı nerede? Arkadaşım nerede? Ne oluyor?
Hello.
Olamaz.
Arkadaşımı bulamıyorum. Arkadaşlar orada bir kişi var. Şimdi buna müdahale edeceğim. Aa, kaçalım. Durdurdum, kilitledim.
Ya kaçsana.
Kaybol. Kaybol.
Ben böyle arada sırada yanına geliyorum. Böyle buradan bana
Şimdi kaybol. Nerede bu çocuk ya?
göster.
Aa, buradaymış.
Dur dur.
Kameraya vur.
Dur.